Değerli hemşehrilerim, mahallelerimizi gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Derbent mahallemizdeyiz. Değerli muhtarımızla, ekip arkadaşlarımızla beraber mahallemizdeki yapılması gereken noktalarda incelemelerde bulunacağız. Altyapısıyla, park çalışmalarımızla, parke ve asfalt çalışmalarımızla mahallemizde güzel işler yaptık. Tabii şu anda da caddemiz hemen çok önemli bir bulvarımız asfaltlanmaya başlandı, devam ediyor. İnşallah bir haftaya kadar, on güne kadar da bu asfaltlamayı da bitireceğiz. Bununla beraber tabii burada özellikle kurumlarımıza ait binalarımız var. Onlarla ilgili bazı çevre düzenlemeleri var. Yol çalışmalarımız var. Şimdi onları başlayacağız. Onları bir yerinde görmüş olacağız. Bazı sokaklarımızda ufak tefek eksikler var. Onlara bakacağız. Mahallemizde eksiklerimizi hızlı bir şekilde giderip inşallah iki bin yirmi üç yirmi dört sezonundaki bu çalışmalarımızda süratle devam edeceğiz.
Eyüp Başkanım mahallemizi hiç yalnız bırakmadı. Çok teşekkür ederim ilgi alakası için. Ee, şimdi yapılacak sokaklarımıza, e, caddelerimize bakacak başkanım. Allah razı olsun geldiği için. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık. İnşallah hep birlikte bu, bu işleri yapacağız.